Bugün 24 Şubat 2025 Pazartesi, Türk futbolunun en büyük rekabetlerinden biri olan Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki derbi mücadelesi saat 20'de Rams Park'ta oynanacak. Bu kritik karşılaşma Süper Lig'de şampiyonluk yarışını doğrudan etkileyecek ve dünya çapında 5 kıtada 100'den fazla ülkede canlı olarak yayınlanacak. Derbi öncesinde en dikkat çekici gelişmelerden biri, Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı tarihi bir kararla Slovenyalı hakem Slavko Vincic'in bu maçta görev yapacak olmasıdır. Bu, Süper Lig tarihinde bir derbiye ilk kez yabancı bir hakemin atanması anlamına geliyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, sezon boyunca Türk hakemlerinin Galatasaray lehine taraflı davrandığını iddia ederek bu konuda yoğun eleştirilerde bulunmuştu. Mourinho, Vincic'in atanmasından memnuniyetini dile getirerek, "Bu karar maçın güvenilirliği ve imajı için önemli. Mutluyum" ifadelerini kullandı. Öte yandan Galatasaray cephesi bu atamaya tepki gösterdi. Kulüp, TFF'nin bu kararının kaos ve bölünmeye yol açabileceğini belirterek Vincic'in atanmasına itiraz etti. Galatasaray, TFF'yi bir kulübün federasyonu gibi davranmakla suçlayarak adalet çağrısında bulundu. Takımların durumu ve eksikler. Galatasaray ligde 54 puanla lider konumda bulunurken en yakın takipçisi Fenerbahçe 48 puanla ikinci sırada yer alıyor. Bu maç puan farkının açılması veya kapanması açısından büyük önem taşıyor. Galatasaray derbi öncesi hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde tamamladı. Ancak takımın önemli golcüsü Alvaro Morata, AZ Alkmaar ile oynanan UEFA Avrupa Ligi maçında yaşadığı uyluk sakatlığı nedeniyle derbide forma giyemeyecek. Ayrıca uzun süreli sakatlığı bulunan Mauro Icardi de sezonu kapatmış durumda. Bu eksiklikler nedeniyle Galatasaray'ın hücum hattı Victor Osimhen'in performansı belirleyici olacak. Fenerbahçe ise son 7 lig maçını kazanarak derbiye moralli geliyor. Teknik direktör Jose Mourinho takımını sezon boyunca uyguladığı sistemle sahaya sürmeyi planlıyor. Fenerbahçe kanatlardan Kostic'in yapacağı ortalar ve En-Nesyri'nin hava toplarındaki etkinliğiyle gol arayacak. Ayrıca Anderson Talisca'nın ceza sahası dışından yapacağı şutlarla Galatasaray savunmasını zorlaması bekleniyor. Maçın önemi ve beklentiler. Bu derbi sadece 3 puan mücadelesi olmanın ötesinde, iki ezeli rakibin prestij savaşı niteliğinde. Galatasaray'ın galibiyeti halinde puan farkı 9'a çıkacak ve şampiyonluk yolunda büyük bir avantaj elde edecek.
Fenerbahçe'nin kazanması durumunda ise fark 3 puana inecek ve yarış daha da kızışacak. Taraftarlar bu önemli karşılaşmayı büyük bir heyecanla bekliyor ve maçın sonucu ligin geri kalan haftalarına yön verecek. Sonuç olarak Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki bu derbi futbol severler için unutulmaz anlara sahne olacak gibi görünüyor. Güncel gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın ve beğenmeyi unutmayın.